Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en rahatlatıcı videolarını izleyeceğiz. Dün gece bir video gördüm ve ciddi anlamda acaba rahatlatıyor mu, nasıl bir etkisi var diye merak ettim. Bu yüzden sabah kalktığım gibi bu videoyu çekiyorum. Neyse, daha fazla challenge istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda ilk defa izliyorsanız da kanalıma mutlaka abone olun. Şimdi DaFix adlı kanalın yaptığı bir video var. on dakikalık. Evet, susuyorum ve izliyorum. Evet, açıkçası bu bende garip duygular uyandırdı şu anda. Suya mürekkep mi damlatıyor acaba? Abi o mavilik nereden geliyor? Boya mı yoksa o? Abi boyalara bakar mısın? Bu rahatlatmaktan çok biraz bir şey oldum, garip oldum. Sanki böyle, ama bilmiyorum, iplere bak güzel ama yani sanki derin böyle büzülüyormuş gibi hissediyorsun, bilmiyorum ya. Evet, ateşin yanması, kolonya ile yapmışlar. Bunlar ne, boya galiba. Evet, boyalara bak. Rengi çok güzel olmadı ya. Ama bana sorarsan dümdüz olması beni açıkçası rahatlattı. İçten içe bir rahatlatma etkisi yapıyor. Öyle dümdüz. Oo. O ne? Taşkıran galiba. Taşkıran mı? O tarz bir şey. Kavanoz yapıyor değil mi? Arkadakilerden anladığım kadarıyla kavanoz o. Evet evet, kavanoz olabilir. Kavanoz muhtemelen. Evet, kavanozmuş. Ama çok güzel ya, dümdüz böyle. Ya simetri takıntım yok da düz şeyleri çok severim. Düzenek mi yapmışlar acaba? Evet. Top oradan gidiyor. Mıknatıs galiba değil mi? Evet, mıknatıslarla yapmışlar. Oha! Mıknatısa takılıp o topun oradan ne bileyim çember gibi. Oha oha, bu cidden çok güzeldi. Sonuncu o mıknatıs müthişti. Bu ne? Banyo topu mu, banyo bombası mı, öyle bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Köpüklere bakar mısın, rengarenk. Cidden insanın içini açıyor. Abi! Küplere bakar mısın? Küp değil lan, okmuş o. Oklardan küp yapmış adam. Bana sorarsan bir video için ben böyle yapmazdım. Kırmazdım. Zaten zar zor yapmadım mı? Toplara bak.
Bir garip oldum. Ama şu an midem bulandı. Evet, şu an iğrenç oldu. İğrenç olmaya devam ediyor. Ben küçük topları istiyorum. Bu ne? Abi. Bakar mısın? Bu ne biliyor musunuz? Ee, Faber-Castell'in silgileri vardı hani. E, jöle silgileri, hamur silgileri. Onları kopardığında böyle oluyor. Evet, burada da galiba ne bu? Bilmiyorum ama çok güzel duruyor. Uyku da getiriyor. İçten içe uykum geliyor yavaştan. O ne? Abi. Gene düz şeyler. Renk de çok güzel. Bu iPhone'un e, şeyleri vardı ya, ilk iOS yedi çıktığında yıldızlı olarak. O yıldızlı arka planına benziyor. Şu an bilmiyorum ama ağzım sulandı. Bu da galiba palet. Paleti yakından çekimi. Abi. Yavaştan böyle o beyazlıklara yayılıyor ya, çok güzel. Bu biliyorsunuz bir Türk sanatı. Suyun üzerine resim yapıp kağıdı döküp sonrasında şey yapma. Ama bu sanki asit baz deneyi gibi duruyor. Ve rengi çok güzel. Kenarlarına bakmaktan alamıyorum kendime. Patlıyor mu? Ha, su koyuyormuş. <laughs> İğrenç oldu üstü. Abi boyaya bakar mısın? Demek boyalar böyle dolduruluyor. Hem de simli galiba. O akan yer çok güzel. Yok artık demeyeceğim. Çünkü biliyorum Migros'ta vardı böyle bir şey. Bizim bu Beylikdüzü Migros'ta bir ara bilim etkinliği vardı. Ya. Abi içim gitti şu an, sanki beni kaşıklıyorlarmış gibi. Ee, saçma oldu ama. Yani sanki ya neyse, tamam anladınız. Ama yani cidden çok güzel. Onu da kesecek galiba. Bak işte içi öyle oluyor. O Faber-Castell'in hamur silgilerini koparınca. Çok güzel duruyor. Ve bunlar hamur silgi yüzde doksan. Ama bu hamur silgi değil. Bu hamur silgi değil. Ve o dalgalar çok güzel gidiyor. Bakar mısın? Bir de eşit gidiyor ya, daha da güzel.
Potato. Yok, potato değil. Domates. Şişip uçacak mı? Dilimleyici galiba. Abi. Çok güzel kesmiyor mu? Hayır, bu güzel değil. Ya da güzel. Yelpaze gibi oldu. Kum mu bu? Kum benzeri bir yapıdan yapılmış. Çok güzel. Ejderha yaptı. Ejderha. Zaten bakın uçuşuyor yavaştan. Kar şey kum gibi bir maddeden yapılmış belli. Abi! Boyaya bakar mısın? Botman. Biliyorsunuz Dobbe ile Botman esprisi var, Dabbe. E ne oldu şimdi? O logo ne oldu? Aa, böyle daha güzel. Şu an yanıyor değil mi o kibrit o? Çok güzel değil mi ya? Harbi şu anda bir rahatlatma etkisi yaşıyorum. Ama bunlar canımı acıtıyor. Evet, kıtırdamalar. Abi rengin tonuna bakar mısın? Yeşilliğin. Abi. Çok garip hissediyorum şu anda. Çok güzel değil mi rengin tonu? Tam şey gibi, Sprite'ın renkleri gibi. Sen ne olacaksın? Eriyecek misin? Şu an e, sıcak olduğun belli. Yanıyorsun. Fuat abi. Oha. Oha. Abi yere dökülmesi çok kötü ya. Yere dökülmesi rahatsız etti beni ama üstü çok güzel duruyor. Oha, böyle mi kesiliyor bahçeler? Şu an şok oldum. Bahçelerdeki o yeşillikler böyle mi kesiliyor? Bayağı güzel duruyor lan.
Sen ne yapacaksın? İmam çizmiş gibime geliyor. Bu ne? Bu ne? Nedir bu? Oha, kolanın patlama anı. Kolanın patlama anı. Aa, bitti mi? Neyse, o zaman daha fazla challenge videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda çıkan sosyal medya adresinden beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Yarın saat beşte görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.